Evet beyler, bugün B V yüz elli beş B bir Interceptor yani önleme uçağıyla oynayacağız. Evet, şöyle Battle Pass'tan görüyorsunuz, dokuzuncu seviyede on iki saatlik bir deneme sürümü verdi bana. üç nokta yedide bulunuyor Alman ağacında. Nerede? Sağ tarafta premium araçların arasında üç nokta yedide görebilirsiniz. Bu uçak burada kalıcı, kalıcı olacak mı ben de bilmiyorum açıkçası. Yani bu etkinlik bittikten sonra, Battle Pass etkinliğinden bahsediyorum tabii ki. Bu bittikten sonra oradan kaldırabilirler. Evet, Event Vehicle diyor. Event Vehicle olduğu için, yani etkinlik aracı olduğu için muhtemelen kaldıracaklar. O yüzden benim de tüm War Thunder hayatım boyunca sadece bir kez oynayabileceğim bir uçak gibi geliyor. Çünkü elli beşlerde, yani level dokuzdayım ben. üç aydır bu Battle Pass Field Test'in var. Fakat ben hala level dokuzdayım, yani çok az oynuyorum. O yüzden şuradan To Battle'a başlayalım. Avrupa serverında arasın. Teknik değerleri şu: Interceptor, yani havada başlıyor. otuz milimetrelik topu var. Birazdan bakarız oyuna girince. Umarım yerde başlayan bir harita vermiştir diyecektim. Evet, verdi. Minimum yirmi dakika olsun. on dört dakika çok az geldi bana. sekiz yüz. Aşırtma. Bunları da Universal yapayım. Zaten ilk defa kullanıyorum. Evet, otuz milimetrelik M K yüz sekizleri var. yetmiş beş adet mermisi ve yirmi milimetrelik de iki adet namlusu. Yani B F yüz dokuz gibi düşünebilirsiniz. Fakat turn time'ı dikkatimi çekti. Bombardımanlar bu haritada şuradan geliyorlar. Zaten gözüküyor. O yüzden ben de şöyle base'lere doğru tırmanıyorum. Diğer uçaklar çok uzakta. Havalimanı şöyle görüyorsunuz, yirmi beş kilometre uzaktalar. Evet, kanat açıklığı çok fazla. Birazdan sebebini söyleyeceğim. Ben tırmanışa başladım. Teknik değerlerden söz edeyim. on yedi nokta iki saniye gibi neredeyse Japonların Zero'larına eşdeğer, Mitsubishi Zero'larına eşdeğer bir dönüş zamanı var. Bu şaşırtıcı açıkçası. Fakat rate of climb'ı kötü, on üç nokta sekiz metre bölü saniye. Hızı da yani rank üç için gerçekten güzel. Repair cost'undan söz etmeyeceğim ki premium uçak. bin gümüş aslanlık bir, evet, repair cost'u var. Mühimmatları da gerçekten yeterli. Eğer bu oyunu beceremezsek diğer oyunu da oynarız ki zaten on iki saatlik sürem var. Bir kere kullanabileceğim bu uçağı. Evet, sol base'e gidiyorlar diye tahmin ediyorum düşman uçakları. O yüzden şöyle on derece açıyla tırmanmaya başladım. Bu arada sese de bakayım hemen. Options, Sound'dan yüzde on beş. Ben de şuradan arttırayım. Diğer bombardıman uçağımız takım nasıl?
Evet, gerçekten güzel bir takım. İki tane, bir tane bombardıman var, bir atakır var. Fakat bu arkadaşlar gidip pot almışlar. Şu da pot almış. Yani şu da pot almış, bu da pot almış. Pot almayan avcı var mı diye bakıyorum şu an. Yanlış bakıyorum aslında. <laughs> Pot almayın avcı uçaklarında. Pot alırsanız uçağınız yavaşlıyor, dönüş süreniz düşüyor, tırmanma hızınız düşüyor. Yani daha kötü oluyor potlar. Pot ne için alınır bir avcı uçağında? Tamamen bombardıman uçağı avlamak için alınır ki interceptorlar varken de podun, yani avcı uçaklarında pod kullanmanın bir anlamı yok. Şimdi kokpit içerisinden de bakalım. Şöyle görüyorsunuz. Sağ tuşa bastım. Zoom yapıyor. Bir kere basıyorum, kendi otomatik zoom yapıyor. Şöyle görüyorsunuz kanat uzunluğu kokpitin içerisi. Şöyle göstereyim daha detaylı. Gerçekten dar bir kokpit ve upuzun bir kanadı var. Bunun sebebi yüksek irtifa, önleme uçağı olması, yani kanat uzunluğu, kanat alanı ne kadar artarsa yüksek irtifada havanın seyrekliğinden dolayı tutunma, tutunması, uçağın tutunması o derece artıyor. Bu arada şurada bir siyahlık gördüm. Siz de görüyor musunuz bilmiyorum. Tam ortaladım şu an. Bir tane bombardıman geliyor. Direkt ona gidelim. Tekrar kokpitten şöyle pardon. Kokpitten göstereyim. Evet. Şöyle yapınca gösteriyor. Açısını da gösteriyor. Bu da güzel. Şurada motor gücü, hızımız, yine irtifamız, saat var, pusulamız, jiroskopumuz var. Şu da bank angle diye tahmin ediyorum. Çalışıyor mu bilmiyorum ya da I L S sistemine benzettim. Evet, buralarda bir şeyler var. Hangisine gidelim diye bakıyorum şu an. Sağdaki çift motorluya benziyor. Yakın olduğu için de olabilir. Bu arada arkada evet avcısı gözüktü. P altmış birmiş. Bakalım P altmış bir ile neler yapabileceğim. Evet, motoru dikkatimi çekti. Hemen ısındı. Bu arada biz de up tilt olduk gibi geldi. Evet, bu arkadaş arkasına geleceğimi sanıyor fakat arkasına gitmeyeceğim. Evet, şu Wyvern'e bakar mısınız? Evet, o diğer hedefle uğraşa dursun.
Gerçekten on yedi saniyede dönüyor mu ona bakacağız şimdi. Evet, M K yüz sekiz iş yaptı. Evet, yer iki de çok güzel bir şekilde yaktı düşmanı. Evet, tüm hedefler yok edildi. Biraz hasarlı olmasına rağmen uçağımız. Takım da iyi gidiyor. O kadar pot almalarına rağmen. Evet, şöyle motoru biraz kısacağım. Önden de göstereyim. Hiç önden göstermedim. Şöyle O da yapayım. Görüyorsunuz soğutma sistemleri ne kadar fazla. Oyundan çıkınca da nerede ne var ona bakarız. Evet, şöyle zoom yapıp bakalım. Evet, tek motorlu, komplike bir uçak. Bu arada bizimkiler muhtemelen alacaklar buradakileri. Evet, şu J iki M'yi almalıyız. J iki M şu an bir tehdit. Diğeri düşmek üzere. <laughs> Evet. Hill steal yapıyormuşum. Bu arada üç tane oyuncuları kaldı.
Ve iki tanesi direkt yer hedeflerine saldırmış. Hayatta olan sadece bir tane avcıları kaldı diye tahmin ediyorum. Skora baktığım zaman. Şuradan çıkardım. Şu yer hedeflerine saldırmış. Diğeri de sadece sıfır olan yer hedeflerine saldırmamış. Bir tane uçağa saldırmış. O yüzden evet şuradaymış. Altımızdan kaçıp gidiyor. Evet, o da yandı. Şöyle kokpitin içerisinden tekrar pardon. Aa, bu şekilde gösteriyor. Farklı araç kaldı mı diye bakıyorum. Evet, bu maçı aldık. Şöyle. Ben de şunu kullanayım madem. Bakalım ne kadar işe yarıyor. Evet, Almanlarınki çok yetersiz. O yüzden e, sol taraftaki base daha yakın sanırım. O tarafa dönüyorum. on dokuz kilometre var ve e, ticketlar bizden yana. Çok uzatmayacağım. E, inip terk edeceğim. O yüzden e, havalimanına kadar videoyu ileri sarabilirsiniz.
Evet, şu an şunu da söyleyeyim. Karlı bir haritada olduğumuz için motoru hemen ısınmadı. Fakat Sicilya gibi ya da çöl, herhangi bir çöl haritasında motorun çok çabuk ısınacak gibi geliyor ve a, yataydaki hızı da iyi değil, bunu belirteyim. Fakat a, bunun üç nokta yedide olduğunu da unutmayın. Bu silahlara rağmen üç nokta yedide gerçekten iyi, üç nokta yedide. Evet, şöyle bir daha bir kokpite bakalım. Elektrik sistemleri de burada. Oksijen sistemi. Evet, şu ışık da M K yüz sekizin bittiğini gösteriyor. Örneğin biraz daha atarsam. Diğeri de bitti. Bu arada piste gelmişiz. İniş hazırlığına başlıyorum. Hava frenleri yok. Bunu da belirteyim. Bu arada çok erken yaptık. Biraz daha hızlanıyorum. Evet, normalde a, iniş takımlarını kullanmazdım. Evet, bakalım motoru yak- yakacağız mı? Ona da bakalım. Evet, motoru yaktık şu an. Manuel engine kullandığımız için. Evet, flaplar da bir tuhaf açıldı. Şöyle kanadın altında görüyorsunuz. Yoksa soğutma mı diyeceğim. Evet, şu an aa, bu şekilde iniş yaptık. Siz de görüyorsunuz. B V yüz elli beş bence keyifli bir uçak. üç nokta yedide oynaması. Etkinlik uçağı. Evet, çok uzatmayacağım. Şu an çıkarsam karşı takıma verecek. Evet, bir hedef daha var bu arada karşı takımda.
Destroy the target.
Fakat aa, ben çok uzatmayacağım. Yani onunla çok uzun sürecek yoksa.
Evet, yine glitch'e girdi benim oyun. Evet, hala bekliyoruz ve sonunda çıkabildi. Kazandığımız para üç nokta yedi bir yerde, çok da önemli değil açıkçası. Ve on bir saatlik sürem kaldı. Son kez şuna bakmak istiyorum. Zırhı sadece önde var. Gerçekten iyi bir zırh aslında. Kafayı korumak için elli yedi milimetrelik çok sağlam bir ön zırh var camda. Ve yine görüyorsunuz spar. Spar. Ben de bunları yakıt deposu almıştım. Fakat sparlar uçağın kanadının kırılmaması için yapılan bir sistem. Yani uçağın iskeleti gibi düşünebilirsiniz. Kanat iskeleti. Şu kısımda yağ soğutmalar varmış ve şu kısımda da evet, M K yüz sekiz ve mühimmatı yetmiş beş adet mermisi, yine yağ soğutması var. Şurada da Daimler-Benz Benz D B altı yüz üç U on iki silindirli bir motor görüyorsunuz ki take off power'da bin sekiz yüz on üç gerçekten iyi. Şu kısımdaymış. Bu da oil cooling. Peki radyatörü nerede diye bakıyorum. Evet, cooling type water diyor. Muhtemelen şuralardadır. Şu kısımda bence e, turbocharger ya da supercharger dedikleri çok yüksek irtifada e, uçağın uçağa daha fazla hava girmesine yarayan sisteme benziyor ve yine şu kısımlarda da silah sistemlerimiz var. Bu şekildeydi B V yüz elli beş B bir önleme uçağı ile oynaması Almanların. Umarım beğenmişsinizdir. Uçak hakkında da sorunuz olursa yorum kısmına yazabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.